Arkadaşlar doğum günü hediyelerim tamamlandı. Bir önceki videomda geri doğum günü hediyelerimi yapmıştık. Vivo'nun kablosuz kulaklığını, on tane bilekliğimi ve bir tane de Amerikan şapkasını açmıştık. Bu sefer devreye bunlar giriyor. Biliyorum çok fazla değil diyebilirsiniz. Çünkü ben az çağırdım. Arkadaşlar bu benim en yakın arkadaşımdan bir tane Mickey Mouse'lu çorap. Ben Mickey Mouse'u çok severim. Among Us'ı daha çok seviyorum ama Mickey Mouse'u da acayip çok seviyorum. Buna puanım on üzerinden dokuz buçuk. Bu arkadaşlar şöyle mesela, bunu bilenler bilmeyen yoktur bunu herhalde. Mesela şöyle bir iki kişilik oynanıyor. Eline geçiriyorsun abi bunu kalkan gibi. Öyle işte atıyorsun. E, adam onu böyle tutmaya çalışıyor. Çıkarıyor. Hop tutmaya çalışıyor. Bu böyle bir şey arkadaşlar. E, buna onun bu bende o var. Topunu kaybettim ama o yüzden ekstra puan vereceğim. E, bu on üzerinden yedi diyebiliriz. Üçüncü hediyemize geçelim. Arkadaşlar üçüncü hediyemiz bir tişört. Arkadaşlar bu da sınıf arkadaşımdan bir hediye. Çok güzel bir tişört. Ben çok seviyorum bunu. Yani çok güzel yani. Özellikle bu mavi detaylar beni mutlu etti. Çünkü benim en sevdiğim renk zaten mavi. Bunu on üzerinden dokuz verebilirim. Çok güzel. Ben tişörtlere bayılıyorum abi. Dördüncü hediyemiz mi? Beşinci hediyemize mi geçelim? Arkadaşlar dördüncü hediyemiz ise bu. Bu bunu bana sınıf arkadaşım hediye etti. Ve şansa bala benim en sevdiğim marka B M W arkadaşlar. Ve bu marka da B M W. Bakın şurada. Ve arkadaşlar iki türlü olabiliyor. Bak ben bunu tercih ederim. Bak ben bunu tercih ederim. Ara sıra buna da dönüştürürüm. Yani koleksiyonlarım ben bunu. Bunu on üzerinden sekiz buçuk verebilirim. Beşinci hediye. Arkadaşlar şimdiki hediyemiz Mario. Arkadaşlar bu benim çok sevdiğim bir arkadaşımdan hediye. Yani en sevdiğim arkadaşım olabilir. Bunu aldı. üç tane hediye aldı bana. Hatta dört tane diyebiliriz. Ahşaptan Mario ve Luigi almış ve acayip güzel yani. Kalite olarak çok güzel hissettiriyor. on üzerinden yüz veriyorum. Hadi altıncı hediyemize geçelim. Ve arkadaşlar bu da benim en yakın arkadaşımdan hediye. Bu iki bin parçalık bir Coca-Cola puzzle. Yani ben daha beş yüz parçalığı falan bitiremiyorum. iki bin parçalığa başladık. Eğer bunu yaparsam bunu tablolatacağım ve tablolattığım videoda gelecek. Bu videoya like atarsanız sevinirim. Hedefimiz on like. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.